Batu'nun Cuçi ulusunun başına geçmesinden bir süre sonra Cengiz Han Tangutlar üzerine sefere girişti. Bu onun için dönüşü olmayan bir seferdi ve 1227'de hayatını kaybetti. Şüphesiz ki bu an Moğol İmparatorluğu için bir dönüm noktasıydı. Ve bunun pek çok insan için de farklı manaları vardı. Onlardan biri de Batu'ydu. Bu an Moğol İmparatorluğu siyasetinde ne kadar önemli bir konumda olduğunu deneyimleyeceği ilk andı. Adının amcası Çağatay ile birlikte sağ cenahın efendisi olarak geçmesi, Moğol İmparatorluğu'nun yapı taşlarından biri haline geldiğini gösteriyordu. İlerleyen yıllarda yaşanacak gelişmeler, Moğol İmparatorluğu'nu dönüştürecek bir güce eriştiğini de gösterecekti. Buna Cengiz Han'ın vasiyetini değiştirmek ve onun kurguladığı imparatorluk hayalini çiğnemek de dahildi.